Pit pit pit.
<laughs> Salak sana bakarak gidiyor. <laughs>
<laughs> Duvara bakarak gidiyordu, çok komikti lan.
Ya canım çok azdı ya. Sen ne yapıyorsun? Yine Deagle çekmişsin ya.
<laughs> Shift'im açıldı. Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Top mid'in solunda vurmaz olaydım.
Dark'tan bakıyor mu bunlar? Ya o zaman ben lower gideyim.
M4'te Dark'a tek at ne istersen.
<laughs> O zaman ben lower gideyim.
<laughs>
Alakaya bak.
Dark öldü biliyor musun? Adamlar B.
Adamlar ki. Ciddi misin?
Adamlar B B B B B yardım B B B B B B B B B B. Ha, double double. Aha aha geri zekalı. Short'a dikkat edin beyler. Körüm çünkü.
Gitmiyor Kerem.
Bir tane öldü. Bir tane Xbox çıktı short. Bir tane daha öldü.
Bazen oyunu silmek istersin ya, öyle bir şey yaşıyorum şu anda.
Evet evet. Burada bir tane daha var ya. Burada bir tane daha mı var? Ben buradan bak şimdi bak. Adamın beynini yakıyorum. Bak beni görmedi, beni <laughs> görmedi. Görmedi, görmedi. Buradan devam. Duymuyor da şu an.
Lan hadi görme de sesini duymuyorum ama.
<laughs> Duymaz, duymaz. Bunlar kulaklık da takmıyor. Kulaklık takmıyor bunlar.
Karınca sesini duyuyor herif.
Gördünüz mü? Ben size ne dedim? <laughs> Ninja ke, ninja ke, adam ninja, ninja, ninja help me lütfen ya.
<laughs>
Adam city ya.
City ke öldük ya. Senin içinden vurdum adamı kanka.
Beni öldürdü ya.
Ay.
Özür dilerim ki.
İntikamını al da alayım.
Al abi ya, zaten bir canavar. Silah.
Gel buraya gel. Şş, turuncu iş.
İzle ki.
<laughs> İzledik. Lan!
Ha, iyi mi yaptın sen şimdi?
Turunculu arkandayım, turunculu.
Çok.
Oğlum adam tünel gelmiş lan. Höpürdü tazla. Buradan rastgele <laughs> Hello team.
<laughs> Ne oluyor lan? Hello guys.
Hello today. Fine thanks and you sit down please.
Thank you.
<laughs> Her round başı aynı muhabbet.
Takım direkt ne kadar mal olduğumuzu anladı.
Mid. Oh, don't help please. Because I am the very good in the world.
Tam mid'e bakacak. Kar kar kar. City city. In smoke. Oh my god idiot. Hello guys.
Hello team. Fine thanks and you sit down please.
Thank you. Ben silahımı çektim vallahi onlar düştü. <laughs> Ses duydum <laughs> bir anda.
<laughs> Duydum. <gasps> Hello guys, how are you today?
Hello team.
Fine thanks and you sit down please.
Thank you.
Oh, long guys, long. One more long.
Bir.
Sen artık yaşlanmışsın ha.
Hello team.
Hello guys, how are you today? Fine thanks and you sit down please.
Thank you. Two.
Two top mid. Adam gibi dur. Vurmayayım ha.
Oy.
Top mid guys. Long guys, long, long, long side, long side. <gasps> What the fuck?
What are you doing man?
Bak şimdi onu ne yaparım? Sürpriz yaparım.
Yap şovunu. Hıp. Aha.
Ya bu kadar olamaz oğlum.
<laughs> O sana sürpriz yaptı.
Bak böyle bir denk gelemez.
Bunlar hep algı oyunu, algı oyunu.
Oha! Smoke'un içinden vurdum, görmedi.
Oba! Ben de bombayla öldürdüm. Adamın kafasını kıvılcım çatladı.
Oha öldü.
<laughs> Kıvılcım çatlamak. <laughs> Oh, çok korktum. Çok korktum. Ah lan.
Oh my god. Oğlum bomba bize değil ama.
Sıkıntı yok, adamların kafası karışacak. Bizdeymiş gibi gelecekler.
Go go go. I take long.
Mal mal hareketler yapacağız ki rakip ne yaptığımızı anlamasın.
Long. Long long long.
İzle izle izle. İzle, rakibin asla beyninin yetmeyeceği hareketler bunlar. Gördün mü? <laughs> O son bakışı gördün mü? <laughs>
Abi fizik. <laughs> Long'a kuruyorum ben.
Oha, oyun kalsın sen vurunca.
Easy kat kabiliyet.
O kadar kaliteli vurdun ki oyun bile kastı. Guys, watch this. Watch me and learn the scout, okay?
Leon mu?
Learn, learn. <laughs> Oh, mid pushing guy, mid pushing.
Böyle olmaz ama şöyle olur bak.
O adam seni alır.
<laughs> Bro go long go long. <laughs> Go long diye adamlar direkt B'ye gitti. <laughs> Herkes B'ye gitti. İşte takıma böyle sözünü dinleteceksin. Ben aslında B'ye git dedim zaten.
Hangi uzun olduğunu söylemedin ki sen bize.
Ya uzun yoldan git dedim yani.
<laughs>
Yakınlardı oraya. Bro, I çıkardım my caps lock. <laughs> Sevdiğim İngilizce.
What's mean? <laughs>
Benim çıkartıp caps lock daha güzel İngilizce ama.
Ne diyorduk onu unutuyorum ki.
What does it mean ama?
Ha, sen kimsin oğlum burada bana vuracaksın? He dead bro. Go go blood. İdina hui.
One more in short. Hello, sir.
Go go blood.
Two mu? Ya benden iyi oynuyor adam ya. Adam benden iyi ki. Adam salsak ya.
Yat aşağı. <laughs> Yat aşağı ke.
Bir tane daha vardı. Diğeri de short'tu ama nereye gitti bilmiyorum. City'dendir bak. City ben söyleyeyim sana. Gördün mü?
Emre abi. Rampke rampke rampke. Side ke, side ke, help me, low HP ke. Ah, don't block ke.
<laughs>
<laughs> Dead ke, dead ke, guys, go ke.
Oo. Okey.
Long ke, long ke, long ke.
Lorke, Lorke.
<laughs> Long ke, long ke, long ke. Halime long ke.
Gel gel. Bir şov yapmak istemez misin? Nasıl şov? <laughs> Harika oynuyorsun.
Dipteki adam için ne yapabilirim?
Ya sen AP oynama ya. Sen AP oynama ya.
<laughs> Bu AP değil. AP'yi nerede görsem tanırım. O elindeki AP değil çocuk. Onun o.
Sen abi oynama ya. O elimdeki AP değil diyorum.
Ben AP oynamam bak.
Bu balık Nemo Nemo.
Ben hiçbir şey yapmıyorum ki ya.
Hop biri gitti.
Scope'u kapatınca niye dalga geçsin oğlum sen bu?
<laughs> Scope'u kapanınca <laughs> benimle dalga geçiyorlar Emre abi ya. Hop orada kafa var. Niye vurmuyorsun o kafayı?
Bum çek bum çek.
Ben de öyle yaptım. Çekil bakayım. Çekilsene, adam beni görüyor. Zıplıyor adam, gördü ikimizi de ya.
Adam beni upper mid'den gördü. <laughs> Çaktırma.
<laughs>
Yürümeye devam et. Daima ileri.
Can you help me?
I'm coming.
Of. Lan. Of.
Ne oluyor lan?
Onu sen vur, onu sen vur.
Hey hey hey.
Top mid guys. Top mid guys. Top mid guys. Low HP. Two top mid. Oh guy, nice guys.
Gayım mı?
Uf, of, of, of. Durdursunlar, beni de durdursunlar. Bak geliyorum. Ananın. <laughs> Ama ya, ama ya.
İyice.
Niye 200 pingim var?
Bu ne yapıyor? 2 saat sonra atış ediyor.
Sıkacağım bak.
Kerem ne oldu sana?
Ne yapıyor oğlum o adam? <laughs> Niye başka yere bakıyor?
<laughs> Hadi ben gel.
<laughs> Kerem'e gelince öyle yapıyorlar ama.
<laughs> Deli taklidi.
Ama silahını alsaydın ya adamın.
Short çıkıyor, short.
İki tane şey geldi. Oğlum adam şeyden geldi.
Sen var ya.
Ananın hikaye.
Lunch boy.
Saklanmış orada ya.
<laughs>
<laughs> Adam silah uzanırken ölmüş.
Nasıl bir amına koyayım ya?
Yemin ederim şu Kerem'e sıkmıyor ya. Vallahi sıkmıyor ya. Bak şuna bak ya. Ölmez.
Oh!
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne istiyorsun? SSC mi istiyorsun?
Al sana. <laughs> Bu ne ya? Yerden M4 aldım. M4 kötü silah.
Kim yaktı lan? <laughs>
<laughs> Oğlum ya yanma yanma. Oğlum ban yiyeceğim.
<laughs> Oh sıcak.
<laughs>
Görmediler Emre abi, sıkıntı yok.
Ananı satayım. Herkes burada.
<laughs> Oha, oradan smoke sekti bana geldi lan.
Gördüm.
Al işte.
Ya sola sıkıyor, kafasına gidiyor.
Bak mükemmel taktik verdim.
<laughs> Ya oğlum.
Adamı mükemmel yakaladı. Al. Teknik bir smoke oldu bu gerçekten.
<laughs> Yavuz siyah var adamın. Lan bomba kuruyorum diye elime smoke almışım, pimini çekiyorum.
O zaman ben bir midi vurayım ya.
Hadi bakayım. Zannetmiyorum ama.
Zannetmiyor mu?
Zannetmiyor musun?
Hı, zannetmiyorum.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Al. How are you today?
Thank you bro. Thank you.
Sit down please.
What about you?
Fine, thanks, and you sit down please. No, no, bad, bad word, bad word.
Aa, arkada lan.
<gasps>
Not the flash. Flash olsa.
Bu adam hile işte.
Ağlamaya başladı yine.
O adam hiçbir şey değil. O adam hiçbir şey değil.
<laughs>
Gel tik tak toe, tik tak toe, gel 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 gel. Gel gel gel.
Ne?
Gel gel buraya gel gel gel.
Neredesin oğlum sen?
Hani?
Sık bir yere.
Ono. <laughs> IQ'suz gibi oynayayım.
<laughs>
<laughs>
Oy, abi bir dakika bir dakika, bilgisayar var burada.
Cama tek attım.
Burada eskiden CS vardı. Niye kaldırmışlar? Ne bakıyorsun oğlum? Gel. Gel benimle gel, gidiyoruz tavuk. Geliyor mu? Aferin tavuğum benim. Kendime tavuk kiraladım. Bir tane daha alacağım şimdi. Bütün tavukları ben kiralayacağım. Gel sen de. İkiniz de gelin. Lan. Adam var adam Emre abi.
Ya kiralmayayım diye var ya.
Ya.
Oğlum size harbiden yazıklar olsun ya. 2 kill aldım, girdim oraya, hala bekliyorsunuz bak. Çocuk orada bir şeyler yapıyor. Kerem vurmasa gerçekten zamandan kaybedeceğim.
Pis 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 pis. Pis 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 pis.
Oğlum pip diyorum lan.
Benim zaten bu map'te kardeşim savunmam iyidir.
<laughs> Bu adamın niye
İzle.
Bu adam niye dalga geçiyor?
paletleri var lan?
Bu adam arkasına neler takmış.
Korkmadım zaten hiç kandan.
Sakın geriye dönme, canımı yaktıkça bu rüzgarlar eser gibi.
Sevseydi gitmezdi, o da bir ayrı dava.
Senin.